Merhaba arkadaşlar, Sukulent Rüyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yağmurdan bir güzel ıslanmışlar. Aslında sulamıştım arkadaşlar. Fakat yağmur almalarını istemedim. Yine de baya bir sepkin yağmış ki bir güzel ıslanmışlar. Yağmur suyu inşallah şifa olsun. Yarasın kızlarıma. Önce bir üzüldüydüm ama baktım yağmuru görünce baya bir güzelleşmişler. Sanki renkleri yerine daha da bir belirginleşmiş renkleri. Göbeklerinde su birikintisi vardı arkadaşlar. Bu göbeklerdeki su birikintilerini ben üfürerek alıyorum. Mesela şöyle şuradaki gibi üfleyerek ortalarında su kalmasını önlüyorum. Ama şimdilik bir zararı olacağını düşünmüyorum. Daha sonra iyice bir yağsın, yağmur dinsin. Bakın bunlar da aslında sulanmıştı. Hepsi tekrar ıslanmışlar. Şöyle naylon germiştim akşamdan. Tedbirimi almıştım. Şöyle uzaktan çekeyim bir saniye. Şöyle bakın. Şöyle üzerlerine bayağı bir naylon gerdiydim. Şu ortadakini sonradan gerdim artık. Yani yapacak bir şey yok. Balkonda olunca bir şekilde örtüp korumam gerekiyor. Bayağı bir ıslandılar. Sanırım bu yeterli. Yeterli gelebilir. Birkaç gün yine yağmur gösteriyor. Keşke yarın full güneş olsa. Üzerlerine böyle bir güneş gelse çok daha güzel olacaklar. Ama mutlular, çok sevmişler yağmurda ıslanmayı. Gerçekten izlenmeye değerler. O kadar güzel renklenmişler. Pembiş pembiş olmuşlar. Bakın graptolarım, perlem nasıl bir güzel laleye benzemiş. Lale gibi açılmış. Akaolisim. Bakın şu ortadaki yeşil bile odaklayamadım. Çok güzel olmuş. Şöyle şurada belirgin bir pembesi var. Ah evet, şimdi oldu. Bakın al al olmuş.
Firetler falan çok güzeller. Bakın burada bir daha var. Şu kareye bakar mısınız? Dibinde Sedum dasyphyllum, arkasında Lilacina, ortada Sedum Ebruli verigatalı. Şurada bakayım şöyle, o ne olabilir? Vallahi bir pıtırcık orada tombiş tombiş tam yemelik bir tür var ama tabii bebek olduğu için anlayamıyorum şu an ne olduğunu. Aileye yeni türler eklendi arkadaşlar. Pendes. Pendes aldım. Şurada Purple Delight aldım. Bu da Marina. Marina bebek. Böyle sığ bir saksıya, çömlek saksıya diktim. Buralar dolacak daha. Dolacaklar. Aralarda boşluk var. Köklendikçe türlerimi dikiyorum. Dolduruyorum. Bakın badem şekerlerimin güzelliklerine. Arkadaşlar pembiş pembişler. Bebeklere bakın. Çok şekerler. Pıtır pıtır. Bu saksım sadece bundan ibaret olacak. Bu türden. Luellam çok güzel. Bu da ıslanmış yağmurdan. Raindrops'un dropları iyice belirginleşti. Subrigidam. Bu da Nobel. Burada bebekler. Echeveria'lar kışın uykuda olduğu için uyanma vakti, yavaş yavaş uyanacaklar. Büyümeleri hızlanacak. Uyku döneminden hepsi de uyanıyorlar tek tek. Burada perlelerim. Hepsi gayet güzel, rengarenk arkadaşlar. First Lady'm, Victor, Crazy, Dusty Rose, Lovely Rose, Letizia'm. Uzanamadım. Yağmur devam ediyor arkadaşlar. Burada da Albert'im. Buraya koydum bunları. Bunların biraz daha yağmur almasını istiyorum. Burada sarkaçtaki türlerim. Böyle.
Lovely Rose. Bu da Mauna Loa. Bu da aşkın pembe gözyaşı. Burada yine bir Echeveria Devotion. Hepsi çok güzeller. Bakın Pink Rose ortadan pembeleşmeye başladı. Şu tombikler kelle almıştım. 1, 2, 3, 4, 5 tane. Bir de bu tarafta var. 5 yerden Oviferum Moonstone. Böyle arkadaşlar. Benim telefonum neden acaba bulanıklaşıyor? Tam odaklıyorum, tekrar bulanıyor. Böyle sera gibi üzerlerini kapattım. Burası bayağı bir ıslanmış. Çok güzel yağmur yağıyor. Yağmur yağarken ben yağmur suyu da biriktiriyorum arkadaşlar. Daha sonra sulamak için kullanıyorum. Çok da iyi oluyor. Yağmur suyu, hatta biraz daha kar suyum var. Kar suyu, yağmur suyu, eğer varsa imkanınız tavsiye ederim. Yağmur suyu biriktirin. Nisan yağmurları çok şifalıdır. Çok iyi gelir bitkilerimize. Artık büyüyecekler. Büyümeleri hızlanacak. Burada da aşama aşama bebekler var. Bebekler büyüdükçe bunları aktaracağım kalıcı yerlerine. Bakar mısınız? Fred. Fred Ives. Burada Lilacina var. Hoods Pink. Hepsi çok güzeller. Painted Frizz. Yok, Painted Frizz değil bu. Curly Lux. Echeveria. Telefon düşmeden elimden çekebilirsem. Şöyle. Evet arkadaşlar, hemen gelir gelmez soluğu kızlarımın yanında aldım. Aklım bunlardaydı.
Yağmur suyunu alan almış, almayan da artık sulamıştım bayağı. Onlara vermeyeceğim. Daha sonra toprak kuruduktan sonra, yağmur suyum elimde olduktan sonra yine sularım. Şu çok güzel olmuş. Farklı bir tür. Büyüdükçe fark ediyorum. Şu çok güzel. Bayağı bir toroman bebiş. Yaprağı düştü bu sabah. Gitmeden baktım. Bakın aslında kameradan görünmüyor da çok güzel. Pes pembe. Bayağı bir iki haftadır arkadaşlar güneş olunca sonra da hava soğudu. Gerçekten şu an hava soğuk, yağmur, esinti. Yani muhteşem olacaklar. Bakın arkadaşlar, buraya hatta gölgelik file takmıştım. Burada öğlen güneşinden zarar görmesinler diye. Her ne kadar Nisan, Mayıs, Haziran'ın ortasına kadar bir sıkıntı olmayacağını düşünüyorum. Güneşin kesinlikle zararı olmayacaktır ama ben yine de o gölgeliği çektim. Hazır olsun diye. Ama bunlar bayağı bir güzel burada ıslanmışlar. Renkler muhteşem olmuş. Muhteşem. Bakın bunları ön balkona aldım. Daha çok güneş alsınlar diye. Burada karışık özel türlerim var arkadaşlar. Hepsi çok güzel ıslanmışlar. Aradan hatta yine ısırgan otu çıkmış. Çıksın bakalım. Evet. Mirineam. Odakla, odakla, odakla. Odaklanmıyor ya. Arada böyle tutukluk yapıyor benim telefon. Kusura bakmayın artık. Bakın. Burada güneşi güzel almış. Kollara bakın. Çok güzel. Muhteşem. Çok keyifli bunları izlemek, gözlemlemek çok keyifli gerçekten. Bakın dibinden nasıl bebekler çıkıyor.
Maşallah maşallah kızlarıma. Bunlardan umudum olmayan şeyler bunlar. Ay diyemedim, cümleyi kuramadım. Minnacık umudu kestiğim minikler diyeyim artık. Çok üşüdüm arkadaşlar. Bayağı hava soğuk. Zaten telefonda odaklamıyor. Böyle hızlıca bir göstereyim dedim. Baldi'nin pembeliğine bakın. Nasıl güzel olmuş. Pıtırcıkları çıkardım buraya. Dolup taştılar. Burada bayağı bir form bozukluğu olmuştu bunlar. Çatıdaydılar arkadaşlar. Yukarıdaydılar. Böyle. Bu saksım da bayağı yavaş yavaş büyüdükçe doluyor. Melakolarım, kubik frostum. Şu ne bilmiyorum. Bu çok güzel. Bu da çok etli yapraklı. Çok üşüdüm. Ellerim buz oldu, buz. Burada tutibansım. Ay şunun ortasını üfleyivereyim. Ay bayağı bir dolmuşmuş. Bu türler genelde hep böyle birden fazla köklü çıkıyor bunun yaprağı arkadaşlar. Hoods Pink'in. Yani aslında tek şöyle rozet olarak olmasını tercih ederim. Pek kristat olarak gözüme zevkli gelmiyor benim sukulentler. Tabi zevkler, renkler tartışılmaz. Kimileri kristat sever, ben pek sevmiyorum. Ama olursa da bakarız nasıl oluyor büyüdüğünde kristatın. Belki sevdirir kendini. Çok soğuk ya, üşüdüm. Bir de şu saksıyı şöyle göstereyim arkadaşlar. Bu da böyle rengarenk dolup taşıyor. Çok güzel. Ya sezonu kapatmadan birkaç daha balık kasası alsaydım çok iyi olacaktı aslında. Bir yere tembihledim ya, bakalım. Bir iki tane daha alabilirsem dikilecek daha çeliklerim var. Köklenmiş türlerim var. Burası da full bebek. Bunlar da biliyorsunuz büyüdüğünde bebekler hepsi ayrılacak. Tek tek dikilecekler. Yani böyle buraya sığamayacakları belli.
Burada da bu var. Evet arkadaşlar, şöyle bir göstereyim. Sonra sizinle vedalaşayım. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Beğendiyseniz beğenme butonuna basmayı unutmazsanız çok sevinirim. Abone olmayanlarınız varsa aranızda abone olup izlerse de çok sevinirim. Bu arada arkadaşlar girişe böyle demir kapı yaptırdım. Şu demirliklerin önüne doğru da çok güzel çiçek koymak için yer oluştu. Daha buralar düzenlenmedi. Buralara hep böyle şu raflardan komple böyle çevireceğim arkadaşlar. Şöyle girişim. Evet. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İyi akşamlar, hayırlı iftarlar. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.